Güzel bir ağır kilo seçelim. Şunlar büyük. Kontrollü bir şekilde dumbbell'ları da aynı hız ve doğrultuda yukarı doğru kaldırıyorum dizlerimle beraber. Yatarken kendimi geri atacağım. Bir parmak kadar boşluk kalsın arasında. Aynen bu. Aynı aldığım gibi diz kapaklarımın üzerine koydum. Hop, beni otomatik kaldırdı zaten. Bu şekilde rahatlıkla partnersiz yüksek kilolara girebiliriz. Evet. Şimdi sizlere kabloda göğsünüzün orta ve üst kısmını çalıştıracak, böyle daha parçalı hale getirecek hareketlerden bir tanesinin açılarını göstereceğim sizlere arkadaşlar. Geldim. Buradan göğsümün üst kısmına kadar kaldırıyorum. Daha yukarı kaldırmıyorum. Burası ön omzuma vurdu. Burası, bakın görüyor musunuz? Göğsüme vurdu. Merhabalar, bugün sizlere dumbbell chest press'te, flat sehpada, ağır kilolarda tek başına nasıl girilir, nasıl tekrardan bırakılır, bununla alakalı bir püf noktayı göstereceğim arkadaşlar. Aynı zamanda eğer rotator kaflarda probleminiz varsa tutuş açınızı tam dirsek omuz hizası 90 derece değil de bir 70-75 derecelik açıyla yaparsanız eğer omuzlarınızdan alacağınız güç biraz daha minimum seviyeye gelmiş olur. Dilerseniz başlayalım. Şuradan. Evet. Oturuyoruz. Otururken mutlaka diz kapaklarımızın hemen üzerine koydum ağırlığı. Geldim. Yatarken kendimi geri atacağım. Geldim, kaldırdım. Açımı ayarladım. Verdim. Dediğim gibi biraz açılı çalışacağım. Rotator kafları vurmasın diye. Kaldırdım. Burada da mutlaka dumbbellları birbirine vurdurmayın. Bir parmak kadar boşluk kalsın arasında. Aynen bu. Güzel. Şimdi bitirdim. Aynı aldığım gibi diz kapaklarımın üzerine koydum. Hop, beni otomatik kaldırdı zaten. Bu şekilde rahatlıkla partnersiz yüksek kilolara girebilirsiniz. Ama ne olur ne olmaz diye her zaman yanınızda acil durumlarda destek verecek birilerini bulundurmanız daha sağlıklı olur. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Evet. Şimdi sizlere kabloda göğsünüzün orta ve üst kısmını çalıştıracak, böyle daha parçalı hale getirecek hareketlerden bir tanesinin açılarını göstereceğim sizlere arkadaşlar.
Boyunuza göre handle'ları diz kapağınız seviyesine ve onun daha aşağısına doğru alın. Dirseklerim hafif bükük, dirsek eklemlerime yük binmesini istemiyorum. Çok hafifçe öne doğru eğiliyorum ki göğsüm daha fazla dikkatinizi çekiyorsa zaten çıktı iyice. Geldim. Buradan göğsümün üst kısmına kadar kaldırıyorum. Daha yukarı kaldırmıyorum. Burası ön omzuma vurdu. Burası bakın görüyor musunuz? Göğsüme vurdu. Geldim, açtım ve 1, 2, 3 ve yavaş yavaş yedire yedire yapın bunu mutlaka. Göğüs dışarıda her zaman. Bu formunuza göre tekrar sayıları ve set sayıları değişir. Benim genel uyguladığım 4 set 15 tekrar şeklindedir. Maksimal ağırlığa girmeyin. %70'i ile falan çalışın. Bayağı verim alacaksınızdır. Farklı bir videoda görüşmek üzere.